Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Me singing from heartache, from the pain, taking my message.
Sosyal Demokrat belediyelerin önceliği her zaman çocuklarımızdı. Bu anlamda da tüm belediyelerimiz çocuklarımıza yönelik kreşler açmaya başladı. Engellemelere rağmen tekrar devam edeceğimizin sözünü sizlere veriyoruz. Burada ilk geldiğimiz süreçte çocuklarımıza önem verdiğimiz için Lions kreşimizi açtık. Bunların da devamı gelecek. Mezitli'deki kreşlerimizin en büyük özelliği öğretmenlerimiz, eğitimcilerimiz, iyi ki varlar. En büyük özelliklerinden biri de ilk o kapıdan girdikten sonra Mustafa Kemal Atatürk'ü çocuklarımıza aşılamaları, onlardan dolayı öğretmenlerime tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Değerli velilerimiz, en kıymetlilerimiz, çocuklarımızın burada törenini kutluyoruz. İnşallah ömürleri boyunca önce sağlıklı ve mutlu olurlar ve diledikleri okullara girmeyi hak kazanırlar. Bizler çocuklarımızı çok seviyoruz. Benim öğretmenlere dediğimiz tek olay şudur, eğitimcilerime aman çocuklarımızın tırnağına zarar gelmesin. O anlamda titizliğimiz Mezitli Belediyesi kreşleri olarak üst düzeydedir. Ben minik kardeşlerime ömürleri boyunca başarılar diliyorum. Siz velilerimize de böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Mezuniyet törenimizin kutlamalarına başlayabiliriz, değil mi?
Bir, iki, üç.
Bari bir acı rüzgar eser, gel bana her gece sen.
Özel.
Baran, buraya bak.
Sahneye davet ediyorum. İlk adımını başarıyla tamamladı. Dört, üç, iki, bir, kepler havaya!